Merhaba arkadaşlar, nasılsınız arkadaşlar? Ee, bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's iki oynayacağız arkadaşlar. Ee, arkadaşlar bu benim ilk videom yani. Arkadaşlar ilk defa video çekeceğim, YouTube atacağım. Ee, arkadaşlar kanala abone olup like atıp bir de bildirim zilini açmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim abi. O kadar hızlı konuştum ki oğlum nefesim ulaşmadı ya. Neyse başladık. Ne diyor? Ne he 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 boş ver gitsin. Başlıyoruz arkadaşlar. Bu arada birazcık bahsedeyim bilmeyenler için arkadaşlar. Gece saat on ikiden başlayarak altı, saat altıya kadar gidiyor. Ee, ve böyle de arkadaşlar oyunu bitirmeye çalışıyorsunuz. Canavarlar oluyor. Bu robotlar sizin üstünüze geliyor yani. Evet, böyle bir oyun arkadaşlar yani. İlk başladı saat yani birinci günde hiçbir şey yapmıyor oğlum. Neyse boş ver buralar falan. Tamam. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Saat şimdi bir bakalım. Bir bakalım ne oluyor, ne var ne yok. Tamam abi. Hızlı hızlı böyle bakıyorum abicim. Hoppa. Tamam, ne oluyor abi? Tamam, baş başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım nasıl gidiyor. Haydi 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 haydi. Bitirelim bu videoyu. Bir arkadaşlar sekiz dokuz dakikalık video olacak arkadaşlar. Çünkü ilk videom yani öyle hızlı çok fazla çekmeyi düşünmüyorum. Belki diğer videolarımda bir saat bile olabilir arkadaşlar. Yani o yüzden arkadaşlar ben çok uzun video çekmiyorum ki insanlar sıkılıyor yani abi. Şimdi ee, ne yapacağız? Gece saat hala on iki abi. birde ikide aksiyonlar başlamaya başlayacak arkadaşlar. Tamam, ne oluyor? Ne oluyor kanka? Bir dakika bir dakika ne oluyor? <clears throat> Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar böyle. Yani olmayacak çünkü. Hala birazcık böyle ışıklara bakalım. Birazcık böyle gezineceğiz arkadaşlar çünkü bir bakalım neler varmış ya. Neyse. Gece saat ne ara bir oldu ya? Oğlum hala yeni başladım be. Neyse. Şimdi şuraları böyle bir bakalım. Gece saat altıya kadar devam edeceğiz. Bu arada en fazla şeyler gece saat on ikiden falan başlıyor arkadaşlar. Evet. Abi ikide falan üçte falan işler başlamaya başlayacak. Ee, kızışacak işler. Ortalık kızışacak. Arkadaşlar siz o seslere abi şimdi devam edelim. Devam edelim. Boş verin siz. Oğlum sesi tam yaptım lan. Bir tanesi jump scare yaparsa altıma yaparım. Oğlum çok fena bir şey ya.
Abi şimdi. Ee, ne oluyor? Biraz sesini azaltayım ya. Ha, tamam şimdi güzel oldu ya. Güzel güzel. Ha tamam tamam başlamış ya müzik kutusu. Gece saat iki olmuş. Bak iyi geldik ha. İlk defa bu kadar fazla geliyorum. Normalde ben o kadar fazla gelmem. Uh. Birazcık zor olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Yani çünkü ilk defa oynuyorum abi. Böyle bir şey mi var? Onu YouTube'dan bir iki defa bakıp izledim arkadaşlar. Bayağı bir zormuş. Aslında bazı adamlar için çok iyi, çok iyi oynuyordular bazıları. Bilgisayarda falan oynuyordu ama ben tablette oynuyorum yani. Ben öyle büyük <laughs> ekranda oynamıyorum. Ne oluyor abi? Bir dakika, ne oluyor? Abi video çekmek için gittim, ücretli bunu aldım, indirdim ve oynamaya başladım. Bir iki defa de- denedim arkadaşlar aslında bunu oynamaya ama çok zordu abi ya. Çok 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 zordu. İlk defa yani bu kadar zor bir şey görüyordum. Ne oluyor bir dakika. Dur bu şunu, şunu bir vurayım. Abi ya. Gece saat üç oldu. Abi Bonnie gitmiş. Bonnie yok ortada. Ne oluyor Bonnie? Bonnie yok ortada. Abicim Bonnie. Bak valla. Böyle jumpscare manscare yapma bana. <laughs> Yani korkarım. Tamam korkarım ya. Doğru söylüyorum. Herkes korkuyor ki yani. Bunun bir hikayesi de var arkadaşlar. İsterseniz yani bunun hikayesini de atabilirim. Ne oluyor? Bunun hikayesini atmamı isteyenler varsa yani yazsınlar videonun yorumlarını. Bu arada arkadaşlar en fazla yorum yapan kişileri beğeniyorum arkadaşlar. Yani yorum yapanları beğeneceğim arkadaşlar. Bir dakika, vent ses geliyor. Bu kim? Oğlum bak Bonnie. Artistlik yapma ya bana. Saat dört mü oldu? Ne ara dört oldu ya? Neyse ki ben birazcık şunu artırayım da. Gelmiyor değil mi bir şey? Tamam gelmiyor, tamam. Ee, bitmedi mi ya? Hala bitmedi arkadaşlar. Okay, bu arada yani az dakika, sekiz dokuz dakikadan az da olabilir yani, bilmiyorum. Video yani öyle uzun da çekmeyebilir. Abi.
Şu anda korkudan yani ne yaptığımı bilmiyorsunuz. Korkudan yani oğlum hiçbir şey yapamıyorum. Ellerim tir tir esiyor abi. Zor oynuyorum. Bir iki defa oynadım. Jump scare'leri çok kötü abi ya. Çok kötü, çok çok. Ne oluyor lan? Abi bit artık, bit bit bit. Bitmiyor arkadaşlar. Neyse bitireceğiz bitireceğiz, korkmayın. Saat beş oldu, tamam tamam abi artık bitsin ya. Bitsin bitsin oğlum, korkuyorum. Şaka yaptım, bitmesin. Bitmesin. Böyle kısa video mu olur ya? Bitmesin bitmesin. sekiz dakikalık video çıksın ya. Aa, olmaz ki yani böyle. Ne kanka? Şu anda şansıma hiç canavar falan gelmedi yani. Nasıl bir şanssa? Ne oluyor abi? Doğrular. Ben, ben bir sekiz dakikalık video alacağını yani düşünüyorum abi. Abi şansıma hiçbir canavar gelmedi ya. Ne şans. Ee, benim e, ağzımdan. O bitti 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 bitti. Bitti arkadaşlar. İşte bu. Evet, tamam, görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.